Zeynep'in öpücüğüne benden 50 lira. Arkadaşça yani Sedat gibi yanaktan.
Var mı arttıran?
1000 lira.
O öpücüğü ancak cesedimden alırsın.
Zeynep.
Allah'ım yine mi ya?
Hala benim hayallerimi gördüğünü biliyorum. <laughs> Seni gidi Gölyazı elması seni.
Bana bak, defol git gözümün önünden, hayalini kurduğun falan yok senin. Yok deliriyorum ben ya. Kesin deliriyorum yani. Öpme dedim sana. Ya öpme dedim sana. Al cezası al. Hadi.
Ya Zeynep.
Kerem.
Zeynep. Özür dilerim, kusura bakma.
Ne yapıyorsun ya? Ay ne yapıyorsun? Kerem bırak. Kerem. Kerem bırak. Şey yapsanıza, kaçırıyor beni. Ne yapıyorsunuz? Yardım etsenize ya.
Sandviç yiyeceğim.
Hayır, yiyemezsin. Sakın.
Vay. Belki aranızda bilmeyenler de vardır. Zeynep artık benim kız arkadaşım. O yüzden ona göre ayağınızı denk alın.
Nasıl bunu Melis'e yaparsın? Sen onu hiç sevmedin mi?
Sevmiyorum, tamam mı? Melis'i sevmiyorum. Hiçbir zaman da sevmedim, oldu mu? Biliyor musun neden? Al. Bunun yüzünden. Bunlar yüzünden. Her yerde sen varsın, tamam mı? Gittiğim her yerde sen varsın. Aklımda hep sen varsın. Zeynep. Zeynep.
Ne yapıyorsun sen? Hı?
Hiç.
Ver şunu bana. Çok mu komik sanıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne var?
İn şuradan. İn, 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 in.
Ya Zeynep ne oluyor ya?
Bu yaptığın çok adice, tamam mı? Nefret ediyorum senden, tamam mı? Nefret ediyorum.
Ya pardon bir saniye.
Ne?
Buranın bir şey.
Ya ne yapıyorsun?
Şans öpücüğü.
<sighs> Beni bırakıp gidemiyorsun tabii, biliyorum.
Haklısın. Seni bir türlü bırakamıyorum sevgilim.
Hadi git, yakalanacağız.
Peki.
Hadi.
Bir şey daha. Seni seviyorum Gölyazı elması. Şişt, Zeynep. Sana ait bir şey var burada. İstiyor musun? İstemiyorsun demek. Peki. Belki başkası ister.
Benim mekanım. Burada benden habersiz kuş uçar mı? Uçmaz.
Yalnız kendi mekanını yaktın, farkında mısın?
Merak etme Varol. Ben de bunlardan çok var. <laughs> Biraz
Çok sıcak. Tamam.
Biliyor musun başka neyi unutmayacağım?
Neyi sevgilim?
İlk öpüşmemizi. Yani tam buralarda bir yerde başlamıştı.
Tam hatırlamıyorum aslında. Nasıl bir şeydi?
Ha öyle mi?
Hı hı.
O zaman ben en iyisi sana hatırlayayım.
Hayır, hayır. Sakın hayır. Kerem hayır. Hayır olmaz.